Şairimiz Cengizhan Konuş'u şiirini okuması için buraya davet ediyorum.
Herkese iyi akşamlar. Bizleri sizlerle buluşturan dostlara da bir teşekkürü borç biliyorum. Mesel. Sana ve bu şehre ne zaman gelsem, herkese eşit miktarda düşen isimle yaşamanın türevi gibiyim. Sinemalara uğramamaya yemin etmiş filmin son gösterimi. Tanrı'yla arasına hiç kimseyi almayan çiçek. Dizlerime kadar inen geceye denenmemiş entarilerimi giyinip çıkardım oysa. Yağmur endişesiyle yanlış şemsiyelere koşan ama yine de içi rahmetle ıslanandım. Ey pencerelere çıkmayan yüzümle sevdim seni. Benimdin. Üşüyenlerin durakta birbirine sokulması gibi. Şeyhime ettiğim iki çift söz gibi benimdin. Çok güzelsin canımın içi. Budur delirmenin Türkçesi. Ressamın resimle kurduğu ilişkide en güzel sıbgatullah. Çünkü sen gülünce lavantanın içeriden yanışını kastediyorum. Bir dağın kavuşmaktan dönerken rüyasını tahrip edişini. Gene de dünyanın çarpanlarına ayrılmış günlerine geldik. Babasının bıyıklarına bakıp kendi yüzüne dokunan çocuk hayretine. Burada duralım, gözlerinden manzarama kar yağsın isterim. Yerini severken eskiyen eşyanın acısıyla yaşadım bir zaman. Pekala, cenin gibi Cebrail'in avuçlarında diyeyim ben ona. Bir hataya merhem sürmekten sevinçli parmakların, annemin kilitli sandıklarda kalmış dantelleri gibi bakma ne olur. Hazırlıksız yakalanır insan susmanın her türlüsüne. İşte ağrıyor, çokça inliyor dilimin altında büyüyen boşluklar. Gel, kurtar beni, mesel kıl, kelimelerin nerede? Teşekkürler.